Ülkemiz sahip olduğu iklim koşulları sayesinde birçok meyvenin yetişmesine imkan sunuyor. Bu meyvelerin atıkları ise doğru şekilde değerlendirilmediğinde israf oluyor. Tübitak'mda sürdürülen bir araştırmayla meyve atıklarından katma değerli ürünler elde edilmesi üzerinde çalışılıyor. Böylece hem israfın önlenmesi hem de ekonomiye katkı sunulması hedefleniyor. Projemiz kapsamında bir sıfıra tık hedefleyerek çalışmalarımızı tasarladık. Şöyle ki... Turun atıklarından ilk projemizi uçucu yağlar özellikle de limonen dediğimiz bir uçucu yağ var. Onu elde edeceğiz. Onun atığını pektin eldesi için kullanacağız. Pektinin atığını da biyogaz ve toprak iyileştirici ajan için kullanarak sıfır atığa doğru gideceğiz. İlk aşamada böyle tasarladık projemizi. Araştırma aslında birkaç yönüyle önemli. Birincisi sıfır atık prensibiyle atıkların değerlendirilmesi ve katma değerli ürünlere dönüştürülmesi. İkincisi proje kapsamında çevre dostu teknolojilerle çalışacağız. Bu anlamda önemli. Üçüncü bir önemli de yine çevre kirliliğini önleyeceğiz. En verimli, en kaliteli ama enerji, su ve etanol tüketimi açısından da en minimum harcama yapacak yöntemi belirledik şu aşamaya kadar. Dolayısıyla hem iklim değişikliğinin e, etkilerinin azaltılmasına katkı sağlayacağız hem de sera gazının e, salınımının azaltılmasına katkı sağlayacağız.